Şu sohbetleri dinlerken bir zorlayıp nefsimizi aradan çıkarabilmeye üç beş dakika olsun, on dakika olsun anlatılanlarla kalbimizi buluşturabilmeye niyet etmemiz lazım. Ya bir gayret edelim. üç dakika diyorum bakın. Çünkü uzunu çok zor. Ya bir dakika olsun. Şöyle bir nefsimden ayrılayım. O biriktirdiğim, birilerini dinlerken sürekli filtre uygulama niyetinde olduğum düşünceleri bir tarafa bırakayım. Bu anlatılanlar bakalım doğru mu değil mi? Hatim el-Esam rahmetullahi aleyh devam ediyor. Baktım ki bunların sebebi hep insanların mal ve makam ve bilgi hususundaki hasetleridir. Şimdi karşımıza yeni bir kelime çıktı. Haset. Bugün sohbetimizi yavaş yavaş bu kelime etrafında şekillendirip inşallah tamamlayacağız. Düşündüm. Haset niye var bilir misiniz? Haset insanoğlunun civarda var olan insanların elindekileri çekememesi demektir. Konuşacağız biraz sonra. Hatim el-Asam rahmetullahi aleyh şu ayeti kerimeyi gördüm diyor. Estağfirullah. Nahnu kasemna beynehum maişetehum fil hayati dünya. İnsanlar arasında maişete vesile olacak şeyleri Allah Teala buyuruyor ki biz taksim ettik. Bakın az evvel bir şey söyledim. Burada bulunan her birimizin ömürleri farklı dedim. Cenab-ı Hak hangimizin hangi dönemde dünyaya geleceğine kendisi karar vermiş. Rabbim cümlemize hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Hangimizin kaç yaşında vefat edeceğine de Rabbimiz karar vermiş. Bu hususta bir taksimat var. Bunu hepimiz çok net görüyoruz. Bir taksimat var. Kimi insan doksan yüz yaşına giderken, kimi insan on beş on altı yaşında ahirete irtihal ediyor. Bu bize sorulmuyor. Cenab-ı Hakk'ın bu taksimi var. Bu taksim aynı zamanda rızkın da taksimini bize gösteriyor. Ama şu da bir hakikat. Cenab-ı Hak doksan yaşında yaşayan kimi insanın hep sofrasında bal kaymak olmasını demek ki taksim etmiş. O onu nasıl kullanır, nasıl kullanmaz başka bir şey. Kimi insan o kadar varlıklı bir ömür sürememiş belki. Kimi insanın zeka durumuyla kimisi birbirinden farklı olabiliyor. Bunlar hepsi birer taksimat bakın. Burada üzerinde durulacak mevzuya yavaş yavaş yaklaşacağız. Hatim el-Esam rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, madem ki taksimat ta ezelde Cenab-ı Hak tarafından yapılmış, o zaman bana düşen bu taksimata rıza göstermek ve kimsenin elindekine haset etmemek olmalıdır diyor. Şimdi gelin tekrar edelim. Haset neyin nesiymiş onu konuşalım. Bir daha kendimizi düşünüyoruz. Burada bulunan her birimizin şu anda boyu farklı, ten rengi farklı, saçı farklı, göz rengi farklı. Üzerimizdeki elbiseler farklı. Belki geride bıraktığımız cebimizde olanların dışındaki mal varlıklarımız da birbirinden farklı. Şu anda bu sohbeti dinleyenlerimizin anlayışları da birbirinden farklı. Çok güzel. Ama bir daha söylüyorum, bunlar bir şekilde taksim edilmiş olan hususlar. Haset şu, haset insanın kendi sahip olduğu meziyetlerin farkına varamaması, civarındaki insanların elindeki güzelliklere bakıp, hastalık kısmına geliyorum şimdi, onların o güzelliklerin o insanlardan gitmesini talep etmektir. Bakın hastalığa bakın ki şunu da talep etmek değil, dikkatinizi çekiyorum. O hastalık veyahut da o sahip olduğu iyilikler bende olsun demiyorum şu anda. Onda olmasın diyorum. O yüzden çok kötü bir ahlak. Onda olmasın diyorum. Yani şuradan yürüyen bir arkadaşın boyu dikkatimi çekiyor. İçimden diyorum ki o boyda olmasın, bir şey